Yeter aslanım, yedin bitirdin dükkanı.
Sana ne oluyor ya? Zaten kahvaltı etmeden çıktık acelemizden.
Oo, götür bakalım avantaları.
Götürecek Yusuf abi. O onun hakkı.
He, sana mı kaldı hesap sormak bodur? Burası babamızın dükkanı.
Dikkat et enişte. Her an bıçağı kapıp saldırabilir.
<laughs> Sıkar biraz. Kolaydı öyle. Sen Halil Bey gelince ne yapacaksın onu düşün asıl.
Bizim kimseden korkumuz yok aslanım. Halil Bey'e ne yapmışız ki?
Bilmem artık. Dükkanı da satıp çatır çatır yiyeceğim diyormuş.
Yapma be enişte. Sahi mi söylüyorsun?
Nereye satıyor ya? Bizim hissemiz ne olacak?
Orasını sen düşün artık.
Öyle bir şey yaparsa vallahi hepimiz mahvoluruz enişte.
Bunca yıl boşa mı çalıştık?
Siz de bir meslek sahibi olsaydınız aslanım. Babanıza mı güvendiniz?
Dur be Adem abi. Sen de bozma moralimizi.
Bozulmasın oğlum moralin. Senin gül gibi işin var. Açarsın köşeye bir dükkan. Gene çakmaklara gaz.
Dalga geçme enişte. Yapamam ben o işi. Allah göstermesin.
Ah o yengeç yok mu o yengeç? Her şey onun başının altından çıkıyor. Halil Bey'in yerinde olsam bir dakika yaşatmam.
O da öyle diyor zaten. Kiralık katil tutup vurduracakmış Hüseyin'i.
Kiralık katile lüzum yok ki. Bana söylesin, ben sevabını hallederim. Para filan da istemem.
Helal. Tetikçi bodur.
Halil Bey, Halil Bey! Bak hiç dinliyor mu insanı?
Dinlemem. Gelme peşimden. Yazıklar olsun Sultan Hanım. Uydun sen de o iblis abine. Ölmeden mirasımı paylaşmaya kalktınız.
Vallahi öyle bir şey yok ayol. Dinlemiyorsun ki insanı. Bak biz suçlu olduk şimdi.
Suçlusun. Sultanım dedik tepemize çıktın. Kadın mı yok bana? Çok şükür halim vaktim yerinde.
Tüh, utan utan. O kadar baktım sana hasta yatağında. Altını bile ben temizledim. Biraz ayaklanır ayaklanmaz bana kadın mı yok ha? Erkek milleti değil mi? İnsafınız kurusun. Heh.
Yok artık insaf insaf. Köyden 18'lik kız getireceğim kendime.
Benim üstüme ha? Gözden düştük öyle mi Halil Bey?
Düştün. Git evine yap yemeğini.
Anam geldi işte.
Dükkan mükkan yok bundan sonra. Kır dizini otur evinde.
Şu hale bak. Suratlarına çevirmişler dükkanı. Ah, bodur fare de kurulmuş kasanın başına.
Sen kendi işine bak Sultan Hanım. Söyletme beni şimdi çocukların önünde.
Aman ne haliniz varsa görün be. Dükkanınız başınızda paralansın. Ne konuşuyorum boşuna? Heh.
Buyurun. İyi günler babacığım.
Kalk oradan iblis. Sen geç bakkallığını yap, kırarım boynuzunu.
Sabah servisi Halil Bey. Boş mu bırakalım kasayı yani?
Kalk. Ben varken senin yerin orası. Yeni patron gelince anlarsınız yerinizin neresi olduğunu. Çıraklık yapın biraz patrona.
Anam demedim mi darbe geliyor.
Ne diyorsun baba? Ne yeni patronu?
Satacak mısın sahiden marketi baba?
Satacağım. Malıyla, personeliyle olduğu gibi. Burama geldi artık.
Gittiniz aslanım, sizi de satıyor.
Olur mu öyle şey Halil Bey? Bize sormadan.
Ne soracağım sana iblis? Hissen kadar konuş.
Sat da babacığım. Bu çocukların günahı ne? Ne yaptılar sana?
Her şeye burnunu sokma sen iblis. Sen kapıcılığına bak, kırarım boynuzunu.
Kırdın zaten babacığım. Yengecin yüzünden bir baston da biz yedik.
Ha işte itihan sopayı hazırla.
Nasıl konuşuyorsun sen öyle aslanım it mit diye? Ayıp oluyor ama. Nasıl oldu eniştem, yatıyor mu da?
Sen niye geldin şimdi iblis? Eceline mi susadın?
Ha, burada mıydın enişte?
Buradayım iblis. Ne istiyorsun?
Hiç enişte, seni merak ettim. Bir sorayım dedim. Ama çok iyi gördüm vallahi seni enişte. Benim iksir işe yaramış anlaşılan. 2 günde zıpkın gibi ayağa kalkmışsın maşallah. Öpeyim.
Dur orada iblis. Yaklaşma.
Dur aslanım hop. Kıracak şimdi öbür boynuzunu da.